Hello herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız haftanın son iş gününün konuşulanlarını değerlendireceğiz. Hadi alınsın çaylar, kahveler, geçilsin en rahat köşeye. Sevoş'la muhabbet başlasın o zaman. Bugün yine Sevoş'unuz hem sosyal medyayı hem de magazin sayfalarını şöyle bir gözden geçirince neler konuşulmuş, neler sizlerle paylaşacağım. Tabii ki dizi beyinli olduk. O kadar çok hayatımızın içindeki artık diziler. Ee, tabii ki sosyal medyanın da en çok konuşulanları diziler ve yine Dilber oldu arkadaşlar. Ne Dilber'miş? Konuş Berrak Tüzünataç'ından kimler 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 artık Dilber konuşuyoruz. Yalnız bu sefer Dilber'e fena saydırmış Ee, Popstar Mehtap. Ee, bakalım neler söylemiş. Demiş ki Pop, Popstar Mehtap, Dilber'i çok sevdim diyen Hazar Ergüçlü'ye acılar içerisinde çalıştırılan kadınların üzerinde tepiniyorsun. Paranı cebine koyup evinde mutlu uyuyorsun. Kız kardeşim pavyonlarda çalışsaydı aynı göbeği atar mıydın demiş. Ya o e, birazcık fazla mı içselleştirdi Mehtap bu konuyu? Neticede bu kadın bir oyuncu. E, herkesin bir mesleği var. Yani pavyon kadınını canlandırdı diye e, pavyon kadını da olmuyor ya da ne bileyim onu teşvik etmiş de olmuyor. Bugün pavyon kadının o, ya hayat zaten bir illüzyon, hikayelerden ibaret değil mi? Biraz fazla mı her şeyi tuttu diye herkes üzerinde bir tepinmeye başlıyor. Ee, onu bir film olarak görecek olursak, bir film film olarak ya da dizi olarak kaldığı sürece e, sıkıntı yok diye düşünüyorum. Kimse bir diziyi izleyerek pavyona düşmez veya kimse e, diziden etkilenerek, ya olabilir, meyili varsa zaten bir şey söyleyeceğim derler ya eskilerde, su akar yolunu bulur diye. Bir insanın içerisinde varsa o zaten bir yerden patlak verecektir. Bu kadar e, sahiplenmesi acaba dizi tuttu da ben de birazcık konuşayım için mi yapıyor Mehtap? Yoksa gerçekten e, orada yaşadığı sıkıntıları ya da orada yaşadığı e, veya gördüğü, şahit olduğu üzüntülere tepki olsun diye mi? Yani bilmiyorum ama yine böyle bir tepki vermiş, alt üst etmiş, tanıtımları, reklamları bile ikinci sırada reytinglerde, <laughs> düşünebiliyor musunuz? Ay çok enteresan geldi. Yani ilk sırayı e, dizinin kendisi aldığı gibi ikinci sırayı falan da reyt, e, şeyi alıyor, tanıtımları falan. Enteresan yani reytingler e, şu anda e, onlar için her şey neticede e, Reytinge göre hareket ediyorlar arkadaşlar. Reytingler iyi geldiği zaman da bir şekilde e, gündemi, bakalım şurada tekrar işte e, bakın ne diyor totalde. Ay bu benim ne oldu ışığıma gene? Dün de aynısı oldu. Sapasağlam kendi kendine durduk yere kapandı. Işık bozuldu arkadaşlar. Olsun, ne derler? Havalar nasıl olursa olsun bizim havamız iyi olsun arkadaşlar. Ee, enteresan bir şekilde bozulacağı varmış. Tam da çekim esnasında durdun durdun da e, bozulacak zamanı buldun dedikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Düşünün, İnci Taneleri e, birinci sırada, ikinci sırada da İnci Tanelerin özeti Hudutsuz Sevda üçüncü sırada gel, e, yer almış arkadaşlar. Yani reyting rekorları kıran dizi e, gündeme oturmuş durumda arkadaşlar. Azıcık bir dans edenleri de hemen Dilber'le kıyaslıyorlar. Ama artık kabak tadı vermedi mi? Her hafta da Dilber'in pavyon dansı birazcık tuttu diye de bunlar da her hafta her hafta bu kadını pavyonda oynatacaklar mı? Ee, yani burası birazcık da artık sanki şey gibi geldi bana, hani dizide beğeniliyor, hadi artık oraya mı abanıyorlar? Gündem oluyor, her hafta T T oluyor, konuşuluyor diye. E yeter, oynattınız. Ee, olması gö- gözükmesi gerektiği kadar o sahneler gözüktü, artık kabak tadı verir diye düşünüyorum. Her hafta her hafta çıkıdı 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 balyan baldan usanır demişler ya. Bir şekilde diziyi gündemde tutmak için bu Dilber'in dansını konuşturtuyorlar ama ben artık sıkıldım, yeter. Her şeyi e, kararınca yapmak lazım diye düşünenlerdenim. Evet arkadaşlar, Berdan Mardini, şarkıcı Berdan Mardini, şarkıcılığı artık yavaş yavaş zannedersem e, bitmeye başladı onun da diye düşünüyorum. Daha çok iş hayatıyla e, o tarafa yöneldi. Aynı şey gibi, İzzet Yıldızhan gibi. Bir an hayatımızda Emrah, Emrahlar bunlar varken bunlar gitti, yerlerine kim geldi? Yerlerine de doğru düzgün işte bir Serkan Kaya var o tarz müzikte. Bakın Berdan Mardin'in e, şarkımın klibinde bir bebek kullandım çünkü evlat her şeyden önce gelir demiş. Bebek de nasıl güzel ama kimileri önce eşim der, sizin önceliğiniz e, hangisi demiş, çocuk mu eş mi diye de sormuş. Bu çok saçma bir soru olmuş ama tabii ki evlat ya, öncelik evlattan yana olur diye düşünüyorum. Tabii ki eş de kıymetli ama evlatlar savunmasız, onun dünyaya gelmesine sen vesile oluyorsun ve onu koruyup kollamakla mükellefsin. Hele de küçükse e, tabii ki evlat diye düşünüyorum. E, ben olsam evladımı seçerim. Yani ne kadar seversem seveyim. Sevmek başka bir şey. Bana ihtiyacı olan bir canlı, mesela köpeklerimi ben çok seviyorum. Yani e, onun yerine başka bir şeyi koyamam gibi geliyor. Tabii ki sevginin de derecesi var. Zaten en güzel şey sevmek. Yani çocuğunu da seversin, eşini de seversin.
Tanrı bile saf sevgi arkadaşlar ya. Azıcık en vahşi dediğin hayvanı bile seviyorsun da o bile sevgine karşılık veriyor. Yani doğada da öyle değil mi? Sevginin karşısında hiçbir şey duramıyor. Ama eğer bir tercih yapacaksam tabii ki çocuğum derim ayol. Aa, <laughs> yani öyle değil mi bilmiyorum. Siz ne dersiniz? Birazcık e, gereksiz bir şey olmuş. Ne derler? Polemik yaratmak için gereksiz bir konu olmuş. Bakın e, güzellerimiz güzelliklerini neye borçluymuş? Hilal Altınbilek genetik demiş. Özge Ulusoy bol su demiş. Seda Sayan iyi uyku demiş. Zeynep Bastık da katılmış. O da bol su içip erken yatmak demiş. Herkesin kendince bir güzellik tüyosu. Bunlar biraz bana süslü laflar gibi geliyor. Hani e, güzelliğimi spora borçluyum. Güzelliğimi bol su içiyorum. Birazcık bence genetik faktörler çok önemli diye düşünüyorum. Tamam, iyi bakmak başka bir şey ama yani genetik de önemli diye düşünüyorum. İnsanın e, cildi, ten yapısı, yüz hatları e, biraz da genetik de önemli. Ya da aurası, hani genetiği de geçtim, yaydığı enerji, enerjisel bedenden çıkan ışık. E, Seda Sayan'ın iyi uyku uyuduğunu ben hiç e, zannetmiyorum. Salla, e, bugün niyeyse sosyal medya ve birçok sayfada bunların söylemleri geziyordu. Hani ben güzel uyuyorum, ben su içiyorum, güzelliğimi ona borçluyum diye. Kimisi de estetiklerine borçlu bence. Dilber bir de şey söylemiş, Hazar Ergüçlü. Dilber'den çok memnunum. Dışarıdaki tepkiler de gayet güzel. Hmm, Mehtap bu açıklamalarından dolayı böyle sert bir üslupla ona bir gönderme yapmış zannedersem Dilber'den memnunum dediği için, ama yani o bir karakter, yani böyle bir karakteri canlandırmaktan memnunum demiş olabilir. Yani çünkü bu kadını ne derler mesleğinde level atlattı. Birazcık yukarılara taşıdı. Wow. Serenay Sarıkaya biliyorsunuz. Ee, neydi bu çocuğun ismi? Ateşe Düştüm şarkısını söyleyen ee, Mert Demir. Zannedersem onun için Hollanda'ya mı gitmiş? Amsterdam'a tabii. Wow. Yani arada bir aşk varmış ve bu aşk artık alenileşmeye mi başlıyor? Hani e, ne demiş bakalım haber? Ateşe Düştüm şarkısına vokal yapan ve sonrasında adı Mert Demir ile anılan Serenay Sarıkaya geçtiğimiz hafta Mert Demir ile birlikte Amsterdam'a gitti. Mert Demir'in konserini dinlemeye gittiği öğrenilen Serenay Sarıkaya geçtiğimiz haftalarda aşk sorularına durun bakalım demişti ama zannedersem Sarıkaya bu hamlesiyle aşkın başladığını ama belki de e, sözlü olarak herkese açıklamadığı ortaya çıkıyor. Yani düşünsenize bir erkeğin peşinden Amsterdam'a kadar gidiyorsan demek ki var bir şeyler. Ee, Atatürk biliyorsunuz Daha önce de filmi çekildi ama şimdi enteresan, Zafer Rengi çok e, filmle ilgili, filmin galasında, pardon Zafer'in Rengi filminin galasında Yiğit Özşener çok güzel bir konuşma yapmış. Mustafa Kemaller var, yani sadece tek bir Mustafa Kemal yok gibi bir açıklaması var. E, tüylerim diken diken oldu. Zafer'in Rengi filminin galasında Yiğit Özşener konuşmasına damga vurdu. Kariyerimdeki manevi değerlerin en yüksek iş diyor Atatürk'ü canlandırdığı için. Filmde Mustafa Kemal'leri kurtarıcı beklemeyin diyor. Ee, yani kurtarıcı öyle bir tek bir kurtarıcı beklemeyin diyor. Hepinizin görevleri var demeye çalışmış. Kurtarıcı beklemeyenleri göreceksiniz filmde demiş. Kendinizi kurtarıcı kabul eden, kendisinde o gücü bulan insanları göreceksiniz demiş. Ee, keyifle izleyeceğiz. Bu arada Yiğit Özşener e, Şahane Hayatımdaki zengin koca karakterini canlandıran, ay gelmez ismi, e, o beyefendi. Bazıları biliyorsunuz isimleriyle hatırlamıyoruz şeyleri. Artık oyuncuları ben çoğunuz görüntüsüyle biliyorum. Yani hepsinin ismini hatırlamama imkan yok arkadaşlar. Galada e, zannedersem böyle güzel etkili bir konuşma yapmış. Atatürk söz konusu olunca bütün kelimeler kifayetsiz kalıyor zaten. Gerçekten gün geçtikçe e, onun değerini daha iyi anlıyoruz. Öyle değil mi hepimiz? Yani hele de şu, şu çağda, şu durumda bakıyorsunuz yüz yıl önce söyledikleri kulaklarımızda çınlıyor. Gerçekten asrın lideri, yani öyle bir lider e, yüz yılda ve bin yılda bir gelir işte. O da bize denk geldi ama kıymetini bilmeyenler var maalesef. Bu arada Londra Moda Haftası'nda bir Türk manken Tuğçe Aral baş manken olarak podyuma çıkmış. Bizden bir mankenin baş manken olması güzel. Hadise enteresan e, kendince videoları var. Sosyal medyasında paylaştığı bir videoda birkaçtır görüyorum. E, son o nerede verdi konseri bilmiyorum ama o konserde de bir kürk kullandı. Böyle leopar bir kürk. Zannedersem imitasyon, gerçek bir kürk olmadığını düşünmek istiyorum. Yine aynı kürküyle bir video yayınladı. Videoda göğüsleri alay konusu oldu. Elindeki sigara, keşke o sigarayı kullanmasaydı en azından. Ee, kendince bir video paylaştı kıyafetiyle ama insanlar göğüsleri için ne o orada işte top gibi duruyor. Ee, hadise değil göğüs şov falan demişler. Hakikaten çok fazla böyle gepiyerler, böyle dar e, korsajlı şeyler göğüsleri çok çıkardığı zaman, buradaki hat çok sert durduğu zaman güzel durmuyor. Zannedersem ondan dolayı bayağı bir <laughs> eleştiri almış Hadise. Patlayacak hadiseciğim diyenler olmuş. Vallahi ilk gözümü çarpan e, doğallıktansa bilmem memeleri yazmış işte, hadi söyleyeyim. E, birçok birçok böyle kötü yorum gelmiş Hadise'ye. Hadisenin de umrunda. Yani göğüsleri dalga konusu oldu demiş magazine bak sayfası ama hiç iplediğini düşünmüyorum Hadise'nin. E, uçlarda yaşıyor. Biraz da fazla rahat bir kadın. E, ama bence de çirkin bir görüntü olmuş. Yani E, seksi olacağım diye bir şeyi çok abarttığınız zaman hani ince bir çizgi var ya şıklıkla e, ucuzluk arasında, işte o çizgiyi aşıyorsunuz, ucuzlaştırıyorsunuz. E, ölçülü kullandığınız zaman şıklık yakalıyorsunuz. E, bu arada biliyorsunuz botokslu erkekler çok konuşuluyor. Oyuncular işte Mustafa Sandal, e, Gökhan Özen e, falan şudur budur. E, eski modacılardan bin dokuz yüz doksan üç Türkiye Güzeli Em-, e, Emel Yıldırım e, demiş ki ünlü tasarımcı Pınar Kerimoğlu'nun YouTube programında testere demiş. Erkekler yanaklarına dolgu yaptırınca testereye benziyor diye. Kadınlar da fazlası olunca aynı durumda. Yani çok böyle yanak yanak da güzel olmuyor. Her şeyin abartısı işte. Emel Yıldırım'dan da böyle bir yorum gelmiş. Ne güzel kadındı. İbrahim Tatlıses'in klibinde oynamıştı. Hatırlıyorum. İnanılmaz güzel bir kadın. Beğenirim ben kendisini. Ay canım benim. Burcu Biricik. Ben onu camdaki kızdaki Nalan olarak kaldı aklımda. O kadar güçlü bir karakterdi ki canlandırdı hafızalarımıza. Üç buçuk aylık hamile ama kız sapsayıf, kupkuru, hayret ediyorum ya. Ee, hiç belli değil. Ve e, bir kız olacakmış bu arada. Kız çocuğu olmayı da zaten eşi istiyormuş. Kız çocuk dilediydi diyor. Öyle de diyor. Oldu. Ay çok tatlı bir kadın. Ben bu Burcu Biricik'i çok beğeniyorum. Onun için de setlerden uzaklaşmak, ara vermek için de bir vesile oldu. Tıpkı Eda, Ece gibi. Düşünsenize çok iyi bir projeden çıkıp e, zaten ara vermeniz gerekiyor. O verdiğiniz arada da işte öyle bebek yaparak, ikisi de bakın aynı şekilde. O da Yasak Elma'dan çıktı. Belki üstüne çıkacağı bir projede oynayamayıp yanlış seçimler yapabilirdi. O arada ailevi, e, aile içerisindeki bağlarını sağlamlaştırdı. Ne de bir taşla iki kuş derler ya, o şekilde. Kenan Doğulu'nun enteresan bir e, telif savaşı varmış. O savaşı kazanmış mahkeme ve hukuk yoluyla yapımcısı Esen Müziğe açtığı davayı kazanmış ve kırk yedi tane eserini e, dijital platformlarda yayınlamasını şirket üzerinden zannedersem yasak getirmiş. Artık bu YouTube'da biliyorsunuz hani müzik falan kullananam, kullanamamamızın nedeni o arkadaşlar. Aslında böyle açılışta maçı kendim yaptıracağım artık, böyle bir açılış jingle müziği falan istiyorum. E, çünkü e, kısacık kullansanız bile e, videonuzu bir şekilde sıkıntılı hale getirmiş oluyorsunuz. Yasaklı bir e, sanki bir başkasının e, şeyini kullanmış gibi oluyorsunuz. O yüzden aslında bu bir, bir nevi bilmiyorum belki e, müzik üretenler için iyi oldu ama e, böyle her mesela bizim bir bundan ne çıkarımız olabilir ki mesela onun müziğinin kullanılmasının, ticari bir amaç gütmüyorsun ki, ama nedense çok sıkılaştırdılar bu telif yasaları ile ilgili konuları. Ya orada ben muallaktayım. Bu kadar katı kuralların olması iyi mi kötü mü bilmiyorum ama bir şekilde YouTube zaten kısıtlayıcı önlemler alıyor. Kıskançlıktan deliye dönüyormuş. O kadar aşık ki J Lo, benim kızımın adı da J Lo biliyorsunuz, Jennifer Lopez, Ben Affleck'le olan ilişkisinde ay onu kıskanmaktan ölüyor o adam için. İkinci kez kolay değil. E, muradına ermek için e, ayrıldılar, sonra tekrar bir araya geldiler. Ne demiş bakalım? Dile kolay büyük bir aşk, aşkla sevdiği adama bir şekilde ayrılmak zorunda kaldı ve on yedi yıl sonra yeniden kavuştu. Ondan ayrıldığımda öleceğimi sandım demiş Jennifer Lopez. Dediği büyük aşkı şimdi onun yanında, hayatım tam merkezinde ve bir e, değil tam iki törenle evlenmiş onunla. Bakayım ne diyor? Ee, insan sevdiğinde bunca uzun bir zaman sonunda kavuşunca, muradına bu kadar geç erişince onu kaybetme arzusu da çok güçlü oluyor. Gazete öyle söylemiş. Bunu dile getirmekten de hiç e, gocunmuyormuş. Sakınca da görmüyormuş. Kıskançlığını saklama gereği de duymuyormuş ve kadınlara kocasına baktığı zaman gıcık oluyor. Kim? Dünyaca ünlü ve zengin Jennifer Lopez. Yani istediğin kadar zengin ol, istediğin kadar her şey güzelliğe sahip ol. E, ikili ilişkilerde bazen bazı şeyler sökmüyor ama e, ben e, ikisinin de birbirini sevdiğini düşünüyorum. E, çok da yakıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada son dakika diye Maliye Bakanı Mehmet Şimşek enflasyonu iki bin yirmi sekiz itibarıyla fiyat istikrarını sağlamış olacağız demiş. Tam da seçim var ya iki bin yirmi sekizde. <laughs> Ay, dört sene yani sanki bu, bu bundan önce iktidar onlar değildi, muhalefet iktidardı da demek ki bir yıkım var ki bu kim yıktı? Siz yıktınız. Ee, yıktığınız şi-, e, halde gene e, ne derler, halk sizi tercih etti. Bu da enteresan gelmiyor mu? Bir yıkım var ortada ve dü-, bu da bir itiraf bir nevi. Hani dört senede düzeltebiliriz diyorlar. Yıkım o kadar büyük ki yani ekonomi. Hakikaten de öyle. Zaten şu anda bir stabil, stabil hale gelse razıyız. Düşünsenize bu fiyat artışları durdurulamaz bir şekilde devam ediyor ve bu demek ki artış iki bin yirmi sekize kadar biz bize ne derler? Ee, hadi ben bir kuru canım da gerçekten çok üzülüyorum. Yani düşünsenize e, herkesin geliri yüksek değil ve e, bu, bu saatten sonra anne olmak, baba olmak gerçekten zor. O çocuklara layıkıyla bakabilmek o kadar zor ki şu koşullarda. Yani e, bir taneden fazla çocuk yapamaz artık. Zaten yaşlı nüfus olacak Türkiye'de. Çoğalamıyoruz. İnsanlar geçinemiyor ki çoğalsınlar yani şu koşullarda. Ee, gerçekten ağlar mısın, güler misin? Verilen tarihe bakar mısınız? Bir yıl falan değil, dört sene ayol. iki bin yirmi, iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin yirmi sekizde fiyat istikrarını sağlamış olacağız.
Ay, çok vahim bir açıklama aslında bakarsanız. Gerçekten bir şeylerin demek ki doğru yapılmadı. Ekonomide bir şeyler yanlış yapıldı ki bu hale geldik. Arkadaşlar gerçekten üzücü bir durum. Ee, sadece bununla kalsa iyi gene. Bakın Bill Gates de demiş ki et tüketimini iki bin otuza kadar sıfıra indirmeyi planlıyoruz. Zaten herhalde bunu Türkiye'den mi başladılar? Yani etin kilosunu bir, bir kilo kıymayı beş yüz elli liraya çıkarırsam e, zaten ne bileyim öyle insanlar eskiden hani ne derlerdi, mangal kültürü falan kalmadı. Bin lira mangala gideyim deyip de böyle pirzola falan alayım desem bir kilo. Öyle dört beş arkadaş gideyim desen on bin lira para vereceksin herhalde. <laughs> Yani artık insanların mangal keyfi de kalmadı. Ama uçuyoruz, kaçıyoruz. Ben inanamıyorum, insanlar da hala memnunlar bu durumdan demek ki. Kız bir kilo pirzola bin lira olur mu? Yani e düşünün yani işte bugün hava atıyorlar üç bin lira e, şey emekliye ikramiye veriyoruz diye. Zaten üç kilo et alıyorsun onunla. <laughs> Ay şöyle bakınca yani Bill Gates herhalde Türkiye'den başladı buna. iki bin otuzda e, et tüketimini sıfırlayacaklarına göre bir şekilde herhalde e, Türkiye bunun pilot uygulaması mı oluyor ya? Başka bir açıklaması olamaz ya. Düşünebiliyor musunuz? bin lira. Yani e, sağlıklı haftada iki gün et tüketeyim dese mümkün değil ya. Ya bu maaşlarla maaşlı çalışan insanların haftada iki gün evinde et tüketmesi mümkün değil diye düşünüyorum ve üzülüyorum da ama yapacak bir şey yok. Bu arada e, reytingleri yüzü gülen dizilerden bir tanesi de ben bakıyorum Kızıl Goncalar arkadaşlar. O da aynı tıpkı kendi gününde pazartesi günleri değil mi? Kızıl Goncalar e, bir numaraya yerleşiyor. İki numara Survivor. Düşün, Survivor bile ikiye düşmüş. Üç numara Kızıl Goncalar'ın özeti. Yani tekrar o özet görüntüsü de üç numara oluyor. Bakar mısınız? Yani arkasından Kudüs Fatihi e, falan pişman Ömer Ta altıncı sırada. Yani pazartesi gününün yüzü gülen dizi oyuncuları ya da ekibi diyelim. E, Kızıl Goncalar ekibi ben e, beğeniyorum ama o da biraz artık sıktı gibi. Hani ilk bir tepki olsun diye mi izliyordu insanlar? Bu şekilde devam ederlerse çok da o kadar da ne, ne derler etkili olacağını düşünmüyorum. E, Şevval Sam e, güzellik e, sırrını yirmi iki yıldır et ve tavuk yememeye borçluymuş. A, buyur buradan yak. E, Bill Gates eti yasaklayacağız diyor. İktidar iki bin yirmi sekize kadar fiyat istikrarını yok demek istiyor. Yani düzel, o zaman düzelteceğiz demek yok demek yani. Demek ki e, bu şekilde artmaya devam ederse seneye iki, iki buçuk, iki bin beş yüz, üç bin lira olacak bir kilo et. Nasıl yiyecek insanlar? Biraz daha zorlaşacak zaten. Ama zaten kökten o sorunu çözmüş Şevval Sam. Güzelliğim için et yemiyorum demiş ama et önemli arkadaşlar ya, kas sağlığı için, iskelet yapısı için.
E, kıkırdak dokusu için, yani etten alınan protein de doğru düzgün öyle tahıldan kolaylıkla alındığını düşünmüyorum. Tamam, belirli bir yaştan sonra damar sertliğidir. Hani ama genç yetişen çocuklar için, ne bileyim genç e, öğrenciler için falan et önemli diye düşünüyorum. Ama e, ay bugün ne çok et konuştuk ayol. Ama hayatın ne derler gerçekleri bunlar. Konuşacağız tabii ki. Et tüketmeyen insanlar hamur beyinli mi olsun? Ben de öyle bir şey, hep makarna mı tüketeceğiz diye. Yani et de tüketmeli insanlar. Ee, her şeyi e, dozajında, ya keşke, tamam hayatın içerisinde zaten zor yeterince. Bir takım konular tamam erişilmesi güç olabilir ama gıda erişilmesi en kolay şey olmalı diye düşünüyorum. Bu aslında insani bir şey ve bizim gibi bir tarım ülkesi, hayvancılık ülkesi, her şeyimiz varken e, dünyanın en pahalı e, gıda tüketen ülkesine dönüşüyor olmamız, bu da bir şeylerin göstergesi ama görebilene arkadaşlar. Işığım bozuldu, motivasyonum düştü. Görüyorsunuz değil mi? Bilmiyorum nasıl çıkacağım. Zaten ön kamerayla da e, kendimi görmediğim için ışıksız. E, artık ne derler? Bugün böyle, yarın inşallah ışık problemini çözeceğiz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Yarın farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Hepsi başınızda kalın. Kucak dolusu sevgiler.